Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabınızda paylaşmış olduğunuz gönderi veya reelsleri arşivlediyseniz tekrardan geri profilinize nasıl çekebilirsiniz? Yani nasıl tekrardan yayınlayabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Öncelikle profilimdeyken sağ üst kısımda bulunan buradan 3 çizgiye tıklayacağım. 3 çizgiye tıkladıktan sonra burada 4. kısımda arşiv var. Arşive tıklayacağım ve burada en başta şu anda sizde hikayeler arşivi gözükebilir. Buradan gönderi arşivini seçeceğim ve şu anda gördüğünüz gibi daha önceden arşivlemiş olduğum bir gönderi burada bulunuyor. Daha sonrasında bu gönderiye tıklayacağım. Gönderiye tıkladıktan sonra sağ üst kısımda bulunan 3 noktaya tıklayıp burada gördüğünüz gibi en başta profilde göster diyor. Profilde göstere tıklayacağım ve burada diyor ki Reels videosu profilde gösterilsin mi diyor. Reels videom profilde gösterecek ve insanlar tekrar Reels videonu görebilecek ve Reels videonla etkileşime geçebilecek diyor. Ve buradan profile göster dedikten sonra buradan geri geleceğim. Geri geldikten sonra burada sayfayı bir kere yenilediğimde şu anda görmüş olduğunuz gibi daha yeni herhangi bir şekilde gönderi profilimde bulunmuyorken daha yeni arşivlemiş olduğum gönderi bu şekilde gelmiş oldu. Dediğim gibi basit bir şekilde Instagram'da daha önceden paylaşmış olduğunuz gönderi veya Reels videolarını arşivlediyseniz nasıl tekrardan profilinize geri çekebilirsiniz, nasıl tekrardan yayınlayabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.